Hepinize merhaba arkadaşlar diyecektim. Durun. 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 Bu video bir duyuru videosu. Bu oyun değil. En son çektiğim video Roblox zannediyorsunuz ama en son çektiğim video top oyunu. Yani sinir krizi videosu. Daha yüklemedim. Yükleyeceğim. Şu an sabah çıkıyorum. Ben akşam ben gece yükleyeceğim. Yani gece izleyenler de yanlış anlamasın. Ben şu an bu duyuruyu sabah çekiyorum. Bunu da gece yükleyeceğim. Şimdi arkadaşlar kısaca söyleyeyim. Nasıl diyeyim? Ben o top oyununda, o top oyunu 30 dakika ama Roblox 29 dakika. İlk önce tabii ki de şey yüklenecek. Roblox yüklenecek. Ondan sonra top oyunu yüklenecek. Ve ben de dedim ki top oyununda 29 dakikaya geçmemeli. Yani kısacası geçtim. O yüzden şunu demek istiyorum. Top oyunu da ben zaten söyledim nelerin ters gittiğini Roblox'ta. Yani çok gözükmemiş. Az gözükmüş. Yani yarım gözükmüş. %6, yani %75 gözükmüş. Google çıkmış, ben bazılarını fark etmemişim. Yani o yüzden ama daha da dikkatli olacağım. Tabii gözden kaçmazsa. Bu ilk duyuruydu. Diğer duyurular gelecek. Diğer videolar gelecek. Yani diğer partlar gelecek. Pizzacı. Ya ben şu an abi hangi şarkı çekmeyi planlıyorum? Yani köpek balığı oyununu. Neyse, sizi çok çok seviyorum. Dediğim ben bu arada top oyununda gösterdim. Yani top oyununda iki kanal gösterdim. Hemen gösterelim. YouTube. Hemen. Hatta hemen top oyununu hızlı bitirdim çünkü gene orada ses çıkmıştı. Tabii siz bilmiyorsunuz. İlk baş bu videoyu izlerseniz anlarsınız. İlk baş bu videoyu, bu duyuruyu izlerseniz anlarsınız. Şimdi ilk baş Yağız Mete Sengul. Bana giriyoruz. Evimle oynadım. Kabinle kaçtım. 6 abone. 13 video. Gerçekten güzel videolar hazırlıyor. Mor gündem değil. Evet. Sonra Fatih Fırat. Bakın hangi Fatih Fırat, bunu göstereceğim.
Bakın. Zombi avcıları çektim. Bu video bakın. Buna tıklıyorsunuz. Sonra ben tabii videoyu durduracağım. Durdurdum. Fatih Fırat Yeşil F. İki videosu var. Ama ay, aslında iki abone bir videoda. Bu 4 görüntülenme çünkü ilk video kankiler yani kankalar zombi avcıları çektim bölüm 1. İzleyebilirsiniz ve size bir kanal daha tanıtacağım ama bu kanal bilin bakalım kim? Benim kanalım. Efe Kınaç. Chris topu geri döndü. Yüklenmiş. Yüklenmiş. Hayır. <laughs> Yazma. Saya ben Roblox'u bugün yükleyeceğim. Bakın. Görüntülenmiyor. Hiçbiri izlemiyor. Çünkü ayva var şu an. Bakın saat kaç? 10:15. Abi. Efe Kıraç bakın Amber'lı değil. Efe Kıraç 10 abone 11 video. Mesela Kızgın Şişko Pizzacı falan bir video. Bunda çok güzel maceralar yaşadık. <laughs> Çok güzeldi bu. Bunda da Chris topu geri döndü. Kriz. Aslında risk demişim ben. Kriz yani ben doğru demişim. Chris topu. Crisponis işte öyle ona benzer cümle aklıma geldi. O yüzden çok söyleyemedim. Metal sakın durma. Yorumlar açık abi. Yorumları istediğiniz gibi şey yapabilirsiniz. 2 gün önce PvZ 2 oynadık. Arena pert oldu. Gerçekten de pert oldu. Kristo bu birinci bölüm. Bölüm 1. Bölüm 2. Bu bölüm 2 pardon. Bu bölüm 2. Bu bölüm 2. Diğer bunu çekersen diğer videoda bölüm 3 yaparım. Önceki not önceki video bölüm 2 yazmamışım derim falan filan. İşte görüntüleme yok. Ben hemen izleyeyim. Ben hemen like atayım. <laughs> Merhaba arkadaşlar, ben Ege. Bugün sizlerle birlikte ne oynuyoruz bugün? Extreme Lan. Ay o videolar artık benim sesim kısık geliyorsa bu videoda acaba nasıl gelir? Tamam. Duyuru bu kadardı arkadaşlar. Hepinizi çok çok seviyorum. Bir sonraki videoda sağlıklı kalın, mutlu kalın. Bye bye.